Evet arkadaşlar, bugünkü tarifim gördüğünüz gibi Antep yöresinden patlıcan kebabı. Sade, sossuz yaptığımız bir patlıcan kebabı arkadaşlar. Şöyle bir, evet, patatesleri, eti, patlıcanı dokunduğunuz zaman anlıyorsunuz pişmiş. Tamamen suyunu çekmiş kendi yağında. Suyunu çekmiş derken içerisine su konulmuyor arkadaşlar. Sadece kendi sulandığı zaman suyunu çekmesi gerekiyor fırında. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey oldu. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel patlıcan kebabımızın yapımına geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere. Bugün sizlerle beraber Antep yöresine ait güzel bir sade patlıcan kebabı yapacağız. Sade dediğim diyorum çünkü günümüzde patlıcan kebabının o kadar çok çeşitleri var ki sadece içerisine tuz, karabiber ve pul biber kullanacağım. Şurada 2 tatlı kaşığı pul biberim var. 2 tatlı kaşığı tepeleme tuzum var. Bir tatlı kaşığına yakın böyle tepelemeden silmenin arası karabiberim var arkadaşlar. Patlıcanlarımız özellikle kebaplık patlıcan olması gerekiyor. Ben anca burada bunları bulabildim. Kebaplık patlıcanlarımız ince uzun oluyorlar. Öncelikle şöyle bir kesin göstereyim. Şöyle iki parmak kalınlığında patlıcanlarımızı kesiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yani bir patlıcandan 5 tane, 6 tane, hatta 7 tane çıkabilir. Gördüğünüz gibi iki parmak kesiyorum. Birazcık kapya biberi kullanacağım, 2 tane. Biraz sivri biber kullanacağım arkadaşlar. Domatesim var bir tane. İsteğinize göre kullanabilirsiniz. Biberlerinizi arttırabilirsiniz. Veya hiç kullanmayabilirsiniz. Seviyorsanız fazla kullanırsınız. Ben çok fazla kullanmayacağım. Domates hatta bir tane kullanacağım. Çünkü ben de domates çok fazla tüketmiyorlar, pişmiş domatesi. Ve patateslerimi gösteriyorum elimde sabahtan belli. Patateslerim patlıcan sevmeyenler için arasında birkaç patates kullanacağım. Şurada büyük bir tepsi dolusu yapacağım. 4-5 tane patlıcanım var arkadaşlar. 5, 6, 7 tane sivri biberim var. 2 tane kapya biberim var. Birkaç patates kullanacağım. Kıymama gelelim. Kıymam burada 1 kilo 300 gram kadar kıymam var arkadaşlar. Buradaki kıymalarda kuyruk olmadığı için gördüğünüz gibi yağsız bir kıyma. Ve ben daha önceden elime geçen yağlardan, tabii ki kuyruk yağı değil, böyle iç yağ dediğimiz etin yağından elime biraz geçmişti. 250 gram kadar içerisine ekliyorum.
Bayağı bir çok yapacağım. Tepsime sığmazsa küçük bir tepsiye de alabilirim. Biraz fazla yapacağım. Çünkü yanında kalabalık bir aileyim. Yanında başka bir yemek kullanmayacağım arkadaşlar. Bu yemeği ekmek arası olarak tüketilecek, tıpkı Antep usulü. Baharatlarımı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra köfteler haline getirip patlıcanlarımın arasına koyacağım. Güzelce karıştırdığım iç harcımı baharatıyla yağları derin dondurucudan çıkardığım için gördüğünüz gibi içerisinde parça parça görünüyorlar. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir parça koparıyorum. Hemen bir patlıcan alıp şu şekilde arasına sıkıştırıyorum. Hemen bir parça daha koparıyoruz. Şöyle elimizde toparlıyoruz. Köfte haline getirip birazcık şöyle bastırıp yaslıyorum. Şu şekilde tepsimin içerisine dizmeye devam edeceğim. Biraz büyük olan parçaları seçiyorum. Çünkü bir büyük bir küçük yaptığımızda şöyle bakar mısınız? Güzel bir görüntü vermeyecektir. O yüzden patlıcanların genişliğine göre diziyorum. Hepsini aynı şekilde arkadaşlar yapmaya devam ediyorum. Daha önce çekmiştim patlıcan kebabını birkaç kez değişik değişik arkadaşlar, ama dediğim gibi kanalım kalktığı için kendi yaptığım yanlış bir hata yüzünden, daha doğrusu şikayet almışım arkadaşlar. Ben video paylaştığım video diye düşündüm. Bir videomda Türk müziği kullanmıştım. Neydi müziğin ismini şimdi demeyeyim tekrardan. O yüzden Rusya'dan şikayet almışım. Sonra baktım, araştırdım nedenini. O da birkaç kez gelmiş o şikayet. Ben aynı şekilde aynı videoyu aynı müzikle tekrar tekrar paylaşmışım. O yüzden maalesef kanalım kaldırıldı. Yeniden tekrar açtım bir tane. Bu sefer daha dikkatli olmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, videomu uzatmak istemiyorum. Hepsini bu şekilde güzelce dizmeye devam ediyorum. Büyükten küçüğe doğru tepsime yerleştireceğim. Daha sonra üzerine domatesini, biberlerini, patatesi de aynı şekilde yapacağım. Ve ekleyelim. Daha sonra fırına göndeririz. Evet, dediğim gibi sebzeler üzerine patates ve soğan kullanabilirsiniz. Arasında patlıcan sevmeyenler için. Ve biberlerinizi, domateslerinizi isteğe göre doğrayabilirsiniz. İlla ki bol bol koyacaksınız diye bir şey yoktur. Seviyorsanız sevdiğiniz miktara kadar kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımı dizdim. Güzelce üzerine biberlerini ekliyorum. Ara ara şöyle güzelce kızardıktan sonra üzerine yağlı kağıt, onun üzerine de folyo kapatıp güzelce pişmesini sağlayabiliriz. Arkadaşlar, biberlerimizin yanmaması için öncelikle güzel kızartıyoruz. Daha sonra da üzerine folyo çekip, önce yağlı kağıt sonra bir folyo çekip, folyo biliyorsunuz direkt üzerine kapatırsanız sağlıklı değil. Sıcakla, ateşle temas ettiğinde sağlıklı olmuyor arkadaşlar. O yüzden öncelikle üzerine bir tane yağlı kağıt, daha sonra dış folyo kapatıp fırına gönderebiliriz. Biberlerini de üzerine düzdüm. Patlıcan kebabımız hazır. Patlıcandan çok patates kebabına benzedi ama. Evet, sade olmasının nedeni bu arkadaşlar. Kesinlikle üzerine sos kullanmıyoruz. Bu şekilde fırına gönderiyoruz. Etimiz mutlaka yağlı olması gerekiyor. En az 3-4'te biri kadar yağlı olması gerekiyor. Kuzu eti olması gerekiyor. Eğer bulamazsanız yağ, benim gibi ekstradan ekleyebilirsiniz bulduğunuz yerde. Yoksa yapacak bir şey yok. Bu şekilde fırına gönderiyoruz. Fırınımızın yüksek devirinde pişiriyoruz arkadaşlar. 250 derece alt üst ısınmış fırına sürüyoruz. Dediğim gibi üzeri kızardıktan sonra kapatıyoruz. Patlıcanları kontrol veyahut da patatesleri kontrol ediyoruz. Bir çatalla piştiyse ocaktan alıyoruz. Böyle çıtır çıtır pişmesi gerekiyor. İçerisinde su kalmaması gerekiyor. Yağlarını artık suyunu çekip yağını salması gerekiyor. O şekilde pişerse muhteşem bir yemek oluyor arkadaşlar. Bu güzel yemeğimizin hazırlığını bitirdik. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup paylaşım yapmayı unutmayın lütfen.